Sayın Genel Başkan Yardımcım, Sayın Milletvekillerim, Sayın İl Başkanım, değerli belediye başkanlarım, çiçeği burnumda yeni ilçe başkanlarım, çok değerli delege arkadaşlarım, çok değerli partili arkadaşlarım, kıymetli misafirler, basınımızın, medyamızın değerli temsilcileri, güzide temsilcileri, hepinize hoş geldiniz diyor, sevgilerle, saygılarla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, ben siyasette ve parti içi yarışların her zaman bir spor müsabakası kadar centilmenlik içinde ve medeni insanlara, Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakışır bir biçimde yaşanmasını ve gerçekleşmesini dilerim. Değerli arkadaşlar, genel politika üzerinde konuşmayacağım. Partimizin, kongrelerimizin yapıldığı psikolojiyi, ortamı hepimiz biliyoruz. Ülkemizin içinde bulunduğu şartları, iç politika, dış politikadaki yanlışlıkları, nasıl bir kaosa sürüklendiğimizi hepiniz zaten biliyorsunuz. O nedenle ben genel politika ve siyaset anlamında ve alanına girmeden sözlerimi sürdürmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, işten çıkarma, şantaj ve tehdidi ile, işe alma vaadi ve teklifi ile siyaset olmaz. Bu tür davranışlar insanlık dışıdır, insanlık ayıbıdır, demokrasi ayıbıdır. Bizler Cumhuriyet Halk Partililer olarak bu tür davranışların içinde olamayız, olmamalıyız. Biz partimizi temsilen temiz siyaset, dürüst, ilkeli ve şeffaf yönetim için varız. Biz Cumhuriyet Halk Partililer kendimizden önce partimizi, partimizden önce ülkemizi düşünürüz. Bizim hepimizin siyaset yapma anlayışı, felsefesi budur.
Değerli arkadaşlar, Efeler Belediye Başkanınız olarak geçtiğimiz hafta Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezimizden bir telefon aldım. Efeler Belediyesi başarısız, Efeler Belediye Başkanı'nın halkla ilişkileri kopuk diye bir takım mektuplar gitmiş. Tabii aynı ifadeler. Mektuplarda isim yok. Pardon, isim var, telefon yok, adres yok. Tabii genel merkezimizden şunu söylediler. Biz bu mektupları ciddiye almadık. Bir organize iş olduğu anlaşılıyor, görülüyor. Belki salonda bile mektup yazan arkadaşlarımız olabilir. Ama dikkatlerinizi çekmek istediğim bir husus var değerli arkadaşlarım. Ben bir Kasım seçimlerinden önce hepinizin bildiği ulusal bir anket şirketine anket yaptırdım. Hem genel durumda, Efeler ilçemizde yaptırdım bunu. Hem genel durumumuzla ilgili hem de Efeler ilçemizle ilgili bir anketti bu. O anket sonucunda otuz Mart iki bin on dört yerel seçimlerinde aldığımız oyun yüzde on altı daha üstünde Mesut Özakcan'a oy verir misiniz diye sorulan sorunun anket sonucu çıktı. Yine aynı anket şirketinin yaptığı bir farklı anket sonucunda Efeler Belediyesi ile alakalı memnuniyet ve güven endeksinin sonucu da yüzde yetmiş çıktı. Yüzde yetmişin üstünde çıktı. Değerli arkadaşlarım, otuz Mart yerel seçimlerinden bugüne kadar girdiğimiz her seçimde de Efeler ilçemizde oylarımızı artırarak çıktık. En son yaşadığımız bir Kasım genel seçimlerinde de Aydın ilimizin tümünde beş binin üstünde bir oy artışımız olmuş. Bunun bin yirmisi de Efeler ilçemizden çıkmış. Bütün bunları söylemekteki meramım bu mektup yazan arkadaşların dikkatini çekmek içindir.
Sevgili arkadaşlarım, değerli partili arkadaşlarım, tabii ki bu başarı Mesut Özakcan'ın kişisel başarısı değil. Bu başarı Efeler İlçe Örgütümüzün başarısı, siz değerli partililerimizin başarısı, hepinizin, hepimizin başarısı. Bu yönüyle ben hepinize minnet ve şükran duygularımla teşekkür ediyorum. Sağ olun. Değerli arkadaşlarım, doğru olduğuna inanmak istemiyorum. Yalan olabilir, yanlış olabilir ama aldığım bir duyum var. Ayba'da çalışan delegelerin organize edilmek istendiğini ve saat on altıda toplu halde oy kullandırılacaklarını duydum. Değerli arkadaşlarım, değerli delege arkadaşlarım, demokrasilerde emir ve komuta ile, talimat ile oy kullanılmaz. Bugün burada Ayba'ya başkan seçmeyeceksiniz. Efeler İlçesi Cumhuriyet Halk Partisi ilçe başkanı ve örgütünü seçeceksiniz. Değerli arkadaşlarım, oy kutsaldır. Oy namustur, oy ırzdır. Kime inanıyorsanız, kime güveniyorsanız oyunuzu ona veriniz. Bir veciz sözü akıllarınızın kenarında, köşesinde kalmak üzere sizlerle paylaşmak istiyorum. Birilerinin gölgesinde siyaset yaparsanız sizin gölgeniz olmaz. Sevgili arkadaşlarım, deneyimi, birikimi, donanımı ve temsil kabiliyetiyle Sayın Bayram İnci'yi ve yönetimini bugüne kadar olan faaliyetleri, çalışmaları ve başarılarından dolayı tebrik ediyorum. Siyaset yaşamında, normal yaşamında sağlık, esenlik dileyerek başarılarının devamını diliyorum. Efeler İlçe Kongremizin Efeler ilçemize, ülkemize, partimize hayırlı olmasını dileyerek hepinize yürekten sevgiler, saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Sayın Özakcan'a konuşma.